Yalnız şu krala baksanız arkadaşlar, şu an yakın çekim alırım ben herhalde. Şu krala baksanız abi. <laughs>
Baby, I want you to know.
Hepiniz tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Yunus ve bugün sizlerle sizin seveceğiniz tarzda bir video ile karşınızdayım arkadaşlar. Evet, yeni bir Clash Royale e, çakması bir oyun çıkmış arkadaşlar ve ben de bunu denemek istedim. E, Tribal Mania diye bir oyun ama tamamen Clash Royale'in aynısı gibi bir şey arkadaşlar. Yani bütün askerlerin aynalarının gibisinin benzerinden sadece biraz daha farklı görüntüleri var ve farklı hasarları da var. E, yapısı aynı ama arkadaşlar, yani aynı kart oyunu sadece. E, gerçekten de güzel bir oyuna benziyor. Ben de sizlerle birlikte deneyeceğim. İlk defa oynuyorum sizlerle birlikte. Şimdi hep beraber inceleyelim. Ondan sonra beğenirsek hepimiz oynamaya devam ederiz arkadaşlar. Yani siz de bir sonuna kadar izleyin videoyu. Yani oynamaya değer miymiş ölçelim. Ondan sonra hep beraber görelim bakalım, oynamaya değerse hep birlikte oynarız. Klan falan açılıyorsa klan açarız falan filan. Ama ilk önce, ilk önce bir deneyelim oynamaya değer miymiş. Değerdeyse zaten oynamayacağım. Değerse oynayacağım. Bakalım ilk defa sizlerle birlikte oynayacağım. Lamba diye bir girişi var. Evet. Herhalde e, Arapların yaptığı bir Clash Royale'e benziyor. Çünkü gördüğünüz gibi e, iki tane dil sunmuş. İngilizce dünya dili diye İngilizceyi koymuşlar. Arapça da kendi dilleri herhalde. Ama ben yine de İngilizceyi seçeceğim tabii ki de. Yani en azından ha, izin var diyelim. En azından İngilizcem biraz var. Arapçam hiç yok. Ama yüklenmesi de bayağı bir uzun sürüyor ha. Ama giriş şeyi güzel olmuş. Grafikler falan ya iyi yani, idare eder. Hiç yoktan iyidir bakalım. Ya işte bak bu fikri e, Clash Royale çıkmadan önce yapsalardı bu oyun belki de tutardı ama e, şu anlık beş yüz bin indirmesi var bakalım. E, giriş yapamadı bir türlü, bayağı uzun sürüyor. Herhalde grafikler falan biraz ağır e, grafikleri var ya da benim internetim kötü, bilmiyorum, bakacağız. Ha bu arada arkadaşlar sizden küçük bir ricam olacak. Bu videoya bin like atarsanız sevinirim. Gerçekten de bu aralar e, kanalımız biraz düşüşteydi. Yeni yeni toparlıyoruz. O yüzden de biz siz de destek olursanız yani Y B J ailesi olarak geri döneceğiz. Yarın iki video atmayı planlıyorum. Bir tanesi saat on ikide, diğer ikisi de saat yedi buçukta. Bildiğiniz üzere her gün saat yedi buçukta bir tane video atıyoruz. Ulan bunun girişi de bayağı bir uzunmuş ya. Ya beğenirseniz de eğer ki yani güzel bir like gelirse bu Tribal Mania'ya da devam ederiz. Onu da söyleyeyim. Yani benim beğenip beğenmem önemli değil. Sizin beğenip beğenmemeniz önemli. O yüzden bir sonuna kadar izleyin. Ona göre devam edeceğiz. Yani açıyorum videoyu, direkt kapatıyorsunuz. O yüzden böyle bir sonuna kadar izlerseniz sevinirim arkadaşlar. Yani yedi sekiz dakika falan olur herhalde. Çok da uzun tutmayacağım. Sadece nasıl bir oyunmuş hep beraber onu görelim. İnşallah güzel bir oyundur. Yani hiç güzel olmasa bile e, bence gelişe, gelişebilmesine yönelik bir oyun. Welcome diyor. Tamam, geçelim. Aynı Clash Royale gibi başlatıyor bizim. Oo, askerlere bak. Harbiden Arapların yaptığına benziyor. Aynen aynen. Şuradan atacağım ama ben. Oo, karıya bak.
Oo, dev var lan. Giant dev. Bu neymiş? Adı neymiş? Bomber. Yani bombacı. Aa, isimleri de aynı ha. Bu bir dakika, Archers. Ha, okçu. Evet. Evet, isimlerden anlayabiliyoruz zaten arkadaşlar, tamam. İsimleri aynı. Tamamen aynı. Baksanıza arkadaşlar, devi bayağı güzel yapmışlar. Bu da şey, şövalye. Aa aynen aynen şey e, arkadaşlar sadece grafikler farklı, her şey aynı ama. Bir tane de e, sandık aldık. Ama bu iki saat böyle uzun mu sürecek yani, ben böyle <laughs> bekleyemem kardeşim. Dur bir dakika, efsanevi sandık olayı var mıymış? Efsanevi kart. Aynen, efsanevi kart, baksanıza arkadaşlar efsanevi kartlara. Heh. Vallahi billahi ya. Güzelmiş. Ben bu oyunu oynarım ya. Güzelse böyle herkes yani. Ama büyük ihtimal az kişi oynuyor ya. O yüzden sıkıntılı olabilir. İlk defa bir sandık açacağım bakalım. Ok çıktı. Güzel. Ee, şövalye. Evet, şövalye. İngilizcesinden hemen çeviriyorum da. Ha, hepsinin İngilizcesini biliyorum ben herhalde ya bunların. Bütün Clash Royale askerlerin hepsinin İngilizcesini bildiğim için sıkıntı yok. Tam o okçu zaten, anladık. Şimdi devi verelim arkadaşlar şuradan, tamam mı? En arkadan verelim. Bir de e, iksir hızlı doluyor. Onu da buradan söyleyeyim. Hemen okçularımızı da arkadan atalım. Ama bunlar kapalı kadın ha, değil mi? Güzel. Valla böyle bir oyuna destek lazım. Onlar ne? Goblin mi? <laughs> Bunlar bombacı. Bir tane daha dev atalım dur. Sonra bir tane daha okçu atalım. Bu ne? Ha, bu da bomber. Aynen, bombacı. Tamam ya, bir de e, ateş topu atalım. Fireball. Bir tane de ok atalım. Ama grafikler fena değil arkadaşlar. Yine güzel yani, oynanabilir bir oyun. Eğer ki devam etmemi istiyorsanız yorumlar kısmına yazmayı mutlaka unutmayın. Ben şuradaki sandıkları bitireyim. Zaten bölümü de burada sonlandıracağım. Ee, sadece bir deneme amaçlı başladık. Hemen bir savaş daha yapalım. Tribal Mania'da. Daha önceden de Clash Royale'in çakmaları çıkmıştı ama e, bu biraz daha kaliteliye benziyor. Yalnız şu krala baksanız arkadaşlar, şu an yakın çekim alırım ben herhalde. Şu krala baksanız abi. <laughs> Yani bu oyunu dışarıdan görürseniz bile zaten Arapların yaptığını anlarsınız herhalde. Ben zaten şeyden anladım ilk başta. Bu var ya arkadaşlar, neydi onun adı? Ee, bu girişte iki tane dil sunmuşlar bize. Onlar ne abi? Akrep var orada.
Okçularımı ellemeyin lan. Tamam tamam, sıkıntı yok. Dokunamadılar bile. Onlar ne acaba ya? Onların adını merak ediyorum. Acaba hangi askeri akrebe çevirmişler? Merak ettim şimdi. Abi hangi asker harbiden o ya? Ama şu bombacıyı bayağı komik yapmışlar. Şu tipe baksanız abi. <laughs> Ama bu adam kaç defadır atıyor yani bu. Olanaksız bir şey abi. Nasıl her defa atacak ki? Üç defadır ard arda bunu atıyor. Yani imkansız. Bak dördüncü defadır bunu atıyor. Ulan böyle bir şey olabilir mi ya? Biz niye yapamıyoruz öyle? Hemen bomber'ı da attım, bomber. Baksana beşinci defa aynısını atıyor bu adam. Başka askerin mi yok oğlum senin? Herhalde adamın iki üç tane askeri falan var. O sürekli dönüyor, o yüzden atabiliyor belki de. Oyunun başı ya. Ama sandık o şey de bunun yıldız olayı da bayağı bir tuhafmış. Halka halka. Şuraya bak. Neyse. Havanı da açalım savaştan döndüğüm zaman. Destansı kart alacağız bir dakika. E, destansı kart olayı inşallah koymuşlardır. Ben de merak içerisinde bekliyorum bu kartı. Good luck. Devi attım hemen. Sonra okçuları da attım. Sonra ise bak onlar goblin olduğunu anlayabiliyorum. Hem üçlüler hem de belli yani. Ama şu akrep, akreplere neye benzettim ki? Hiçbir şeye benzetemedim onları. Adını falan görsem İngilizceden çevireceğiz de adını falan da göremiyorum ki. Bende yok çünkü. Şu devi atalım bir daha. Ama okçuları bayağı komik yapmışlar ya harbiden. Evet hemen e, kulesini yıktık arkadaşın. Güzel. Ee, bakalım buradan da bir on altın verdi. Güzel. Ee, yenince de bir altın verme olayı güzel. Ama bu oyunda inşallah şey yoktur. Böyle efsane ve zor çıkma olayı falan yoktur en azından. İnşallah öyle tahmin ediyorum.
Aynen ismimizi koyacağız arkadaşlar. Şimdi de bakalım. Y B J. Ok. Lan Y B J olmuyor mu? Tamam, Y B J YouTube yaparız. Sıkıntı mı gülüm? YouTube. Son savaşımızda girelim arkadaşlar. Aynen bir prensi bir de şu e, Ottoman diye bir asker var, yani Osmanlı. Ottoman'ın da Osmanlı olduğunu nasıl unuttum ben ya? Yani hiç aklımda yoktu. Şurada bombacıyı da atalım. Aynen bak, e, burada pren-, sadece prensesin adını, e, şey yapmışlar. Atlı diye bir şey değiştirmişler. Ondan sonra bir de şu, e, Ottoman'ı hangi askeri acaba, e, uyarlamışlar onu da bilmiyorum ama hangi Clash Royale askerini uyarlamışlar onu bilmiyorum ama, e, en azından Atlı'nın prensi uyarlandığını biliyoruz. Diğer askerlerin zaten diğer hepsi aynı adı yani. Yani devin olsun, okçunun olsun, bombacının olsun. Aa, silver chest aldık yani gümüş. Güzel. Şunu, aa dur bir dakika, sandık şeyler, kartlar açıldı. Dur dur bakalım şuradan bir. Şu neymiş? Aa bu, e, şey arkadaşlar, akrepli makrepli bir şey. Ya zaten, e, adı da akrep, e, bir şey ama adını tam çeviremedim. Akrepli bir şey ama. Akrep çıkartıcı gibi bir şey. Şu neymiş? Ha bu da bir kuş. Aynen bir kuş. Bakalım başka burada şey var. Ee, burada da akrepler var arkadaşlar. Bakalım başka. Bunlar goblin herhalde. Alg houl ne lan? Mini alg houl. Oğlum böyle bir İngilizce mi varmış lan? Ben bilmiyorum çünkü bunlar biraz farklı bir, e, şekilde yazılmış açıkçası. Ben bunları bilmiyorum. Bu yıldırım zaten. Ee, Brawlers. Brawlers. <laughs> Ee, şeyi değiştirmişler. Atıcıyı değiştirmişler açıkçası. Bakalım bir sürü şey var ya. Bunları hep birlikte ileriki günlerde göreceğiz. Ee, burada free chest var. Free chest'i açalım. Yani beleş. <laughs> Ücretsiz. Brawlers açıldı. Açık mıydı ki acaba? Tamam şu, e, sandığı da açalım. Arkadaşlar yavaştan bu bölümü de ben burada sonlandırayım. Ee, devam etmesini istiyorsanız like, e, like atarak, yorum yazarak ve de kanalıma abone olarak bunu sağlayabilirsiniz. Herkese iyi günler.